Herkese tekrardan merhabalar. Günün ikinci videosuyla altcoin yayınıyla sizlerle birlikteyiz. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Ben Beste Naz Süllü. Bugün sizlerle beraber A I tokenlarını konuşacağız. Çünkü Meta'nın açıkladığı son bilançolara göre e, Meta'nın biliyorsunuz ki hisse başına karı iki nokta sıfır üç e, beklentiden iki nokta yirmi dolar olarak açıklandı. Ve bununla beraber bunlar bir A I teknolojisini ne yapmışlar? Video ve Reels'lar üzerine denemişler ve bu deneme sonrasında özellikle e, şirketin Reels'taki artan karlılığı da e, A I planını, A I'yı tekrardan gözümüzün önüne çıkardı. Biliyorsunuz daha öncesinde Mark Zuckerberg önden atlayarak Metaverse üzerine almak için Facebook Holding'in ismini Facebook'tan Meta'ya çevirmişti. Acaba yeniden bu sefer A I hakkında gaza gelir mi? Kendi kendini fomolatır mı? Bunu bekliyoruz. O yüzden o adam kendini fomolatmadan önce biz şimdiden bir A I tokenlarını tanıyalım. Tam liste, full liste sizlere gö- göstermek istedim. Bu bir. İkinci olarak ise arkadaşlar dün e, bazı söylediklerim galiba yanlış anlaşılmış. E, şimdi ben dedim ki ben kendime güvenli işlem yapacak bir borsa ararken e, artık Huobi'den işlemlerimi çıkarmaya başladım dedim. Bunlar benim yurt dışı işlemlerim için. Yurt içi borsalarda da zaten bildiğiniz gibi Fexobit'le çalışıyorum. Ama e, şunu söyleyeceğim. Ben O K X'e bir branding anlaşması yaptım. Yani marka anlaşması yaptım. Sizin yaptığınız işlemlerden ben para kazanmıyorum. Hesap açarsanız ben bundan gelir elde ediyorum. Bu iyi. Neden diyeceksiniz? Çünkü diğer türlü benim sü-, sürekli size işlem yaptırıyor olmam lazım. Aslında siz işlem yapın. Sizin kazanmanız için değil, benim kazanmam için. Bu etik değil. Öyle bir paraya da ihtiyacım yok çok şükür. Hani, e, ben sadece kendime bir borsa ararken O K X ekibiyle tanıştım. Onlar bana böyle geldiler. Yoksa benim, e, böyle bir arayışım olsa zaten gider bunu boğa, boğa sezonunda yaparım zaten. Kalkıp da yirmi iki binlerde hacim olmayan yerde bunu yapmam. E, daha öncesinde hiç referans linki vermedim zaten. O yüzden yanlış anlaşılmasın. E, bu kanala gelen izleyiciler benim için bir müşteri değil, benim için bir aile bireyi. O konuda bir yanlışım yok diye düşünüyorum. Yanlış anlaşılma olduğunu düşünüyorum bazılarından. Bunu da düzeltmek istedim. O K X kayıt linkini de videonun aşağısına da bırakıyorum. Öyleyse hemen ben şu ekranımı bir, e, yansıtayım. Ardından da şöyle bir bakalım şu A I coinleri neymiş, bir de Avax'ın bu haberi neymiş, sizlerle onu paylaşacağım. Şimdi Bitcoin'e baktığımızda yirmi dokuz bin iki yüzlerde bugün on beş otuzdaki veriyi biliyorsunuz ki çekirdek enflasyonda bir gevşeme beklenmiyor. O yüzden iyi veri bu sefer Daha doğrusu kötü veri iyi fiyatlama yaratmayabilir. Bugün bir miktar aşağıya bizi itebilir. Bitcoin'de biliyorsunuz ki ilk yayında e, satış stratejisi verdim. Bunlarla beraber iki ve on e, yıllık e, tahvil gelirlerine baktığımızda orada bir miktar gevşeme var ama bu gevşeme çok geçerli bir gevşeme mi? Zannetmiyorum. Yani resesyon ihtimalleri yeniden alevlenecek. O yüzden o taraf bize baskı uygulamaya devam edecek. Ve şöyle bir altcoin'lere baktığımızda bugün Stellar dışında, ki Stellar sepetimizde e, pek bir şey göremiyoruz. Bir de eCash var e, bununla beraber. E, pardon, eCash var bununla beraber. E, bir de baktığımızda altcoin'lerde şöyle hareketleri görüyoruz. Benim gemler hani yaşamıyor ama kalbi de, yani şu an bugün için kalbi de durmamış yani, ama diğerlerine göre daha iyi diyebiliriz. Şimdi devam ediyorum. Bugün ekonomik takvimimizde çok önemli bir veri yok ama şunu söyleyeceğim. Biliyorsunuz ki ayın yirmi altısında Ripple'ın bir e, davası vardı. Bu davada bir özet karar bekleniyor. O yüzden acaba özet karar beklendiği için mi şimdiye kadar haber çıkmadı? O kadarını bilemiyorum. Ben de hukukçu değilim ama şunu söyleyeyim, henüz daha bir haber yok. Geldiğinde de zaten e, muhakkak sizler de e, göreceksinizdir diye tahmin ediyorum. Şimdi hemen kısa kısa şunlardan bahsedeceğim. Hong Kong'da bir Haziran'dan itibaren yeni lisanslama süreçleri gelecek. Yeni K Y C'lerle alakalı durumlar gelecek. Zaten benim de e, O K X'e geçmemin sebebi de buydu. Bu adamlar lisanslılar zaten. O yüzden e, daha birçok e, borsa şu anda ne yapıyor? Onay bekliyor. Hong Kong'da Vadeli İşlemler e, Komisyonu'nda. E, o yüzden şu anda baktığımızda da Hong Kong'da bir, ayın birinde böyle bir haber gelecek. Şimdi biliyorsunuz ki Mo-, e, Multiverse X'de artış gösterdi. Bayağı arttı son e, bir hafta içerisinde. E, şöyle değişimlerine baktığımızda e, şuradan görebilirsiniz. Son bir hafta e, içerisinde e, kırk dokuz dolarlara kadar e, yükseldi. Şu anda kırk dört dolarlarda, otuz yediden çıktı. Neden diyeceksiniz? Çünkü şundan dolayı bunlar Upbit'te listelendiği için hareketleniyor. Fakat şöyle bir baktığımızda hani hangi e, borsalarda işlem görüyor diye sanki e, daha e, Elrond, pardon, Multiverse'ün e, bu anlamda daha listelenecek birkaç tane daha e, borsası kalmış gibi duruyor. O nedenle şu an için e, Multiverse X'te de bir hareket var. Sindirsin ama sonrasında yeniden bunları konuşacağız. Aklınıza bulunsun şimdilik. E, hareket etmek için değil. Şimdi devam ediyorum bir taraftan da. E, Gensler biliyorsunuz ki e, dün bir çıktı konuştu. Yani bir şeyler dedi ama e, ne dediği hakkında tam o kafada değildim anlayabilecek. Akvaryum dedi, balık dedi, kedi köpek dedi. Elinizde dedi köpek gezdiriyorsunuz, bir bakmışsınız dedi. Bu e, starfish, Japon balığı olmuş dedi. Ya <laughs> gerçekten durumu çok kötü. Bunun dışında bir de size şunu söyleyeceğim.
E, Powell'ı dün Ruslar işletiyor. E, diyorlar işte bilmem kimin yerine diye girmişler ve Powell'ın ağzından iki tane daha faiz artışı daha gelecek bilgisini almışlar. Şimdilik Fed bunu yalanladı. Fed dedi ki bu konuşma evet oldu. Evet bunu keklediler de Şubat'ta oldu dedi. Böyle bir çevirmeye falan kalkıştı. Yani Şubat'ta olduysa Mart'ta arttırdı. Bir de Mayıs'ta arttıracak. İki tane toplam demek istiyor falan gibisinden dedi. Ama e, piyasaya bir kere bu sızdı. O yüzden böyle bir durum söz konusu. Yani işte kafalar ya gitmiş artık ya arkadaşlar. Bu kadar yaşlı kadro olmuyor yani. Bu kadar dinamik A I konuşuyoruz, Metaverse konuşuyoruz, kuantum bilgisayarlar konuşuyoruz. Kalkmışız iki tane adam şöyle ağzından ne çıkacak diye bekliyoruz. Açıkçası ben de bunu pek kendime yediremiyorum. Şimdi devam ediyorum. AVAX'ta Cortina güncellemesi gelecek. Ne işe yarıyor bu Cortina güncellemesi? Şimdi bunlar AVAX'larda biliyorsunuz ki daha öncesinde AVAX ağında para gönderen, buralardan işte D E X'lere aktaranlar muhakkak olmuşlardır. Şimdi siz burada parayı gönderdiğinizde X-Chain'e yolluyordunuz. Ardından C-Chain'e alıyordunuz. Şimdi ne yapacaklar bunlar? X-Chain'i bu para gönderme, çekme işlemlerini lineer hale get-, yani daha do-, linearization, doğrusal hale getirecekler ve, e, daha kolay hale getirecekler. Bence AVAX'ın en önemli karmaşık yerlerinden bir tanesi tam olarak kendi ekosistemini açamamasının veyahut da önündeki açtı da hani kullanım açısından daha yaygınlaşamaması sebeplerinden bir tanesi de bence buydu. O yüzden, e, Cortina bence olumlu gelecek ve bu da AVAX'a olumlu yansıyacaktır diye tahmin ediyorum. Grafiği birazdan geliyor. Hadi o zaman şu A I tokenlarla başlayalım. Ben, e, sizlere şöyle göstereyim. E, şimdi A I tokenlarına baktığımızda burada özellikle sektörün kabı, e, cap'i, market cap'i üç nokta üç milyar dolar olarak gözüküyor. Ve bununla beraber şu anda Graph, A G X, F E T, Ocean, e, R L C, N M R bunları görüyorsunuz ve, e, şöyle aşağılara indiğinizde tam böyle A I işi yapmasa da olan, e, şeyler de var. E, coinler de var. Bunları görebilirsiniz. Şimdi devam ediyorum, e, burada özellikle. Son bir haftadır otuz gündür A I tokenlarında sert bir düşüş söz konusuydu. Burada, e, benim dikkatimi çeken mesela A G X oldu. A G X çok sert düştü. Fakat, e, baktığımızda sektörün ikinci coin'i. Graph yüzde dört düştü. Son yirmi dört saat içerisinde yüzde beş düştü. Sektörün ilk coin'i. Yani bunları şöyle söyleyeyim. Hemen gidin bugün alın için demiyorum ama bu meta konusu A I'yi tekrar gündeme getirirse Graph, A G X, Ocean, F E T bunlar tekrardan hareketlenebilir diyorum. Şimdi bir ilk O-, Ocean'a başlayalım. Ocean'a baktığımızda bu günlük periyotta normalde biz bunları biliyorsunuz ki haftalık olarak webinarlarımızda ok-, e, konuşuyoruz. Yani soru cevap yapıyoruz webinarlarımızda. E, Bitcoin ve Ethereum üyelerimizin sordukları sorularda mutlaka Ocean oluyor. O yüzden Şu anda baktığımızda Ocean'ın geri çekilmesinde otuz üç yetmiş bölgelerinden otuz üç elli, otuz üç yetmiş bölgelerinde bir e, throwback dediğimiz hani geri çekil tepki yap e, eğilimi var. E, bu e, throwback eğilimine e, baktığımızda da e, şimdi e, şimdi şöyle bir e, durum söz konusu. Burada özellikle Ocean e, konusunda e, buradaki geri çekilme yine otuz üç, otuz üç elli, otuz üç yetmiş bölgelerinden tekrardan değerlendirilebilir. Tabii buraya doğru biraz daha Bitcoin'in özellikle bugünkü geri çekilmesini izlemek lazım. İsterseniz şuralara şöyle e, yapabilir bir e, alarm da kurabilirsiniz. Şimdi devam ediyorum A G X'le. Singularity'nin e, bu açıdan baktığımızda evet bir süredir e, sert bir geri çekilmedeydi ve bu e, geri çekilmeye şöyle bir e, göz attığımızda e, burası özellikle acaba ters bir bayrak mı e, yapıyor dedik ama şöyle bir e, göz önünde bulundurduğumuzda şu anda burasının yeniden yataylaştığı ve bu yataylarda A G X'in de yine otuz üç kırk dört, otuz üç elli bölgesinde ve otuz iki doksan bölgesinde desteklerinin olduğunu görüyoruz. O yüzden e, sanki A G X için de bu bölgeler takip edilebilir ve ufak da olsa biraz da alım denemeleriyle alarmlarınızı kurabilirsiniz, yapılabilir. G R T'ye bakıyoruz. G R T de yine benim aslında bayağı e, beğendiğim e, projelerden bir tanesi G R T. Şu anda ne yaptı? İlk etapta yükselişini yaptı. Sonrasında bir miktar geri çekildi ve tekrar geri çekilip yukarı tepki dediğimiz throwback noktasını belki oluşturabilir ve bu anlamda geri çekilmelerde on iki seksen ve on üç kırk beş G R T'nin ara destekleri olacak. Şimdilik çok e, alıcılı bir hacim e, gelmese de sanki buralarda yeniden hacim canlanabilir mi? on iki kırk, on iki doksan bu bölgelere bakacağız. Devam ediyorum AVAX'a. Hatırlayacak olursanız ben AVAX'a uzun vadeli bir bakmıştım. Ya şimdi AVAX yapıyorum, ertesi gün AVAX soruyorsunuz. Aslında ben AVAX'ı burada çok detaylı inceliyorum. Yani buradaki konuyu yirmi dört saatlik olarak almayın. Şu anda AVAX'a baktığımızda artık doğal destek seviyelerinin, yani, e, buradaki ana destek seviyelerinin on beş ondan geçtiğini ve şu aralıkta alınması gerektiğini söylüyoruz. Şimdilik elli iki ve dört haftalık, e, ortalamalara baktığımızda henüz daha alım yönünden kesişim gelmedi. Ama bu bölgeler on altı on yedi bölgeleri AVAX'ta pişmeye başlıyor. Özellikle bu, e, Cortina'ya baktığımızda kesinlikle olumlu yarayacağını ben, e, bir kullanıcısı olarak düşünüyorum. Ve, e, dört saatlik bazda da AVAX'ı incelediğimizde burası bakın, e, dikkat edin, yeniden sıkışmaların gelmeye başladığını, e, görüyoruz ve Bu e, sıkışmayla birlikte bu sıkışmayla birlikte açıkçası AVAX için on yedi elli beş seviyelerinde gün içerisinde destek olduğunu görmekteyiz. Şimdilik on yedi altmış beş yakınlardayız ama on yedi elli, on yedi kırk ve on yedi otuz dörtte bizim AVAX için günlük destek noktalarımız olacak. Şimdi Ripple'da bir haber gelmedi dedik ama Ripple sanki artık böyle yani şuradan alsa hani bir ay daha bir bekleseniz sonrasında pişman olmayacağınız seviyeler gibi duruyor. O yüzden e, burada Ripple için şunu söyleyebilirim. Yeniden alıcılı seyirlerin geldiğini ve bu bölgede Ripple'ın e, yatay destekte e, kullandığımızı söyleyebilirim. O yüzden Ripple için bu bölgeler yeniden alım olacak. kırk sekiz otuzların kırılmasıyla Ripple'da hareketlilikler göreceğiz. Son olarak bir de Solana'ya bakalım. Solana için de burası e, biliyorsunuz bunlar sekiz Mayıs'ta telefonlara çıkacak. Orası biraz hareketlendirir mi bilmiyorum yani. Solana için yani telefonla alakalı yani değil mi? Hani çok da temel bir, bir analiz değil yani ama yirmi otuz bölgelerine yakınız. yirmi otuz aşağısı destekli. Yukarıda yirmi yedi ve otuz bir bölgelerine kadar Sol hareketlenebilir. O yüzden istiyorsanız, yani Sol düşünüyorsanız yirmi bir otuz, şu anda yirmi iki ellideyiz ve yirmi bir seksen bölgelerinden Sol'ü düşünebilirsiniz diyerekten sizlere e, bir veda edeceğim. bir Mayıs'ta yayınımız olmayacak. E, ama kanaldaki biliyorsunuz yayınlar her zaman devam edecek. Bugün Gürşah'la yeni bölümü çekeceğiz. Dolayısıyla e, Vatandaş Köşesi en kısa zamanda sizlerle olacak. Öyleyse bugünlük benden bu kadar. Salı günü sabah tekrardan sizlerle saat onda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.